Hepinize selamlar arkadaşlar. Videoma kanalıma hepinize selamlar. Kanalımıza abone olup bildirimleri açıp yazmayı çok edersiniz. Shrek, Arda, Zengin, Rüzgar, Fakir, Tepegöz ve Kerem Komiser var. Shrek'lerin ödülleri bunlar. Üstümüzde kıyafet yok. Orada da bunlar çıktı. Sandık ile o şey. Elması çıktı. Şimdi sıra Rüzgar'da. Rüzgar hiçbir şey çıkarmamış. Ben mesela on birinden vurdum. Acaba on birinden ne çıkacak? Çok merak ediyorum. Bir kayak çıktı. Hmm. Bir tekne çıktı. Mesela ben bir tanesini. De şurada dursun. Acaba kürekle ne yapacağız? Hop böyle gideceğiz. Tamam ya. Al, fakir amcam. Al. Çok sağ ol. Şimdi birincisi gitti. on bir yok. Ben şunu alacağım.
İyi oldu sana.
Kaçmış?
Karşıya geçerse kurşunu yer demiş Cemşiroğlu'nun köpekleri. Duydun ya.
on yediyi aklımızda tutalım.
Bitti bu nehirler.
on yediyi de aşağı koyduk.
Varsın cehenneme aksın gari.
on yedi. on yediden acaba ne çıkacak?
Bitti mi, bitmedi mi belli olmaz.
on yediden hiçbir şey çıkmadı. Tekrar bir deneyelim. Mesela ben altıyı vuracağım.
Köyümüz iyice günah kalacak neredeyse.
altı gitti. altıdan ne çıktı?
Başlamayın be! Günah, günah! Çocuk neyin günah olduğunu senden mi öğrenecek? Taş atıyor da bir şey demiyorsunuz. Atar, yetmezse ben de atarım. Köyümüzde senin gibi onun gibi yeri yok, tamam mı?
Oo, mesela sen siktir çocuğum sen. Mesela ben bunu eli eğitim. Aman senden mi kaldık? Çıktım.
Ne lan? Ekini dolu mu Oldu? Toprağa su mu bastı yoksa? Yazık, erkeklik sana uzakmış.
Tamam.
Zeynep dediğin ne ki?
Ben bunu şuraya bırakırım.
İşleri yüzüstü koyuyorsun. Hele bir daha o kızın lafını edersen elinde hiçbir şey komam. Var Müslüm'ün kızıyla evlen sonra bildiğini okursun. Baba. Evet, başka laf istemem. O kadar.
Bir tane de tasma alalım. Sizlerden de kanalımıza abone olup like atmayı açarsınız. Ne dersiniz? Bir tane de tasma aldık. Hemen nerede bu?
Doğru.
Burada.
Ne doğru mu? Öyle Zeynep'i taslamışlar.
Bağlayalım.
Doğru.
Şuraya bağlayalım.
Daha da kötüsü tarlada itler elleşecek olmuş. O da Rıfat itinin bıçağını kaptığı gibi onu karnından yaralamış.
Tamam. Burada dur. Tamam, şimdi sıra şeyde.
Rıfat'tan başkası? Selim köpeği.
Tepegöz teknolojik Tepegöz olarak. Şunu vuruyorum kaç. sekiz. Teknolojik sekizi şimdi atacağım. sekiz. Oo, çok güzel şeyler çıktı. Şunlar şurada dursun. Bu normal bir şeydi.
Anam, anam.
Süper. Mesela ne neyi vuruyor?
Canımdan bezdim gayrı. Ölüm de kurtulayım.
Hmm.
Bu Mustafa her bir şeyi yüzüstü kodu. Bu yıl batıp gideceğiz alimallah. Hep bu Zeynep kız yüzünden. Mustafa ya nikah basarsa Zeynep'e?
Ay Kerem komiser. Bunu kullandım.
Haydar Ağa ölü de Zeynep kızı oğlunu almaz gayrı.
Hemen de aldım. Şimdi ben de ben de ben de onu
Kafanda bir şeyler dolanır Katip.
Kullanır.
onu
Bir çaresi bulunur bu işin diye düşünürüm ha.
Nasıl bir çaresi?
Zeynep kızı cennet evine düşürsek derim.
Cennet evine mi?
He ya. Oraya düşürdük mü Mustafa'nın yüreği soğur, Zeynep gözünden silinir ağam.
Heh, tas tamam anladım şimdi. Mustafa Zeynep'ten hevesini aldı mı kapatır bu işi.
arkada deneyeceğim mesela buradan.
Böylece çaresiz benim kızı alır.
Buradan buradan.
Söyle bakalım. Bu iş için ne kadar lazım?
Buradan ben de bunu geri koydum. Diye koy. Şimdi yine sıra Shrek'te. Shrek hadi başarabilirsin. Ben de üç oldum.
Sultan kadın.
Oo, kalkan. Bunlar çıktı. Çok güzel. Çok güzel şeyler çıktı. Mesela kalkan çıktı. Bunlarla koruyabilirim. Hepsi sandıkta dur duracak.
Ne kaçıyorsun?
Hep biz bunları bağlayacağız.
Adam mı yiyeceksin?
Hiç kimse aç
Evet.
Öpeyim, ayağını öpeyim.
açamaz. Burada da sıra. Evet.
Yaşatmazlar gayrı köyde beni.
Şimdi şu aşağı, aşağıdakini vurayım.
Sultan. Sultan.
Bir.
Babam çağırıyor. Çekil de gideyim.
Sana vurgunluğundan buraya gelmedim.
Bir vurdum ben birden. O elmas kılıçlar çıktı.
Bir işim düştü sadece.
Vallahi benim elimden ne gelir ki?
Eline başlatma. Başlatma da kulağını aç dinle.
Oo, çok zengin. Ama ben bunu zengin
Müslüm ağanın selamı var.
Selamı var.
amcama veriyorum.
Ne ister ki benden?
Zengin amca buna. Kılıçlar da benim.
Sakın bunları ağam duymasın. Bir duyarsa bunları sana yolladı.
Bunları da saklayacağım.
Para istemem. Cennet evinde çektirdikleriniz yetti.
Al zengin amca, tamam aldım Arda.
Yalvarırım gayrı bırakın yakamı.
Çok sağ ol.
Kadın! Canını seviyorsan önce şu paraları alacaksın.
Sen sağ ol.
Sonra da ben ne dersem onu yapacaksın. Zeynep kızı bulacaksın.
Yağmur durdur zengin, tamam.
Ona diyeceksin ki...
Durdurdum. Ben de. Ya kötü bir şey ya. Zengin amca hadi. Vursan. Tamam ben de on iki.
Ne olduysa benim yüzümden oldu. Daha kötüsü olamaz. Gidip isteyelim.
on iki, on iki, on iki, on iki.
Babası razı olsa bile o istemez.
on iki.
İstemez. İstemez.
Oo, şeyler çıktı. Mesela bunlardan ne yapılır? Müzik aleti yapılır. Şimdi zaten deneyeceğiz ama bunu evde deneyeceğim ben. Bakalım güzel bir şey mi?
İyice yoruluyorsun be kardeş.
Güzel bir şeydir ya.
Bıktım sultana. Canımdan.
Bunlara bağlayacağız ama setlerimi
Bir çare olsun. Sen burada kaldıkça hiçbir çaresi olmaz.
atacağım canım setlerimi. Rüzgar olma sırasında ben de on iki vurdum kardeşlik.
Dime düştün ya, rahat komazlar gayrı. Az mı çektim ben? Başımı alıp gitmeyi düşündüm ya. Nereye? Nereye mi? Mustafa'ya elbet.
Üç.
Kasabada Müslüm emmi var. Zahireci.
Buradan böyle bir şey çıktı.
Elini öp, benden selam et. O sana gizlice Mustafa'yı bulur.
on üç tane. İlginç ama boşver. Ben bunu alacağım.
Dışarıda iki tane içince ondan öte gidiyorum mesela.
Hmm.
Sıra fakirde. Fakir amca. Sıra sende, tamam bende. Hemen
Kaça gidiyor büyüğü?
He?
arkadaşlar şöyle dokuz
Sordun mu? Kaça gidiyor büyüğü?
Sorma.
dokuzdan acaba ne çıkacak çok merak ediyorum.
Yeni görmedim zaten. İnşallah gitmiyorlar. Tufan gezip duruyorlar.
dokuzdan çok merak ediyorum.
Ay, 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 biraz para attım ki işte. Tulumba da var eline. O ya bu yana gezip duruyor.
dokuz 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 dokuz.
Yaşlarına.
Oo. Ender incesi. Hop. Hop. Hop.
Bak hele, bu mu Zeynep?
Çok güzel bir şey.
He?
Ta kendisi.
Tepegöz tamam sıra sende.
Sen yerine teslim edersin lakin.
Bir şeyle.
Hı hı.
Ne? Ee, diğer eşyalara bakalım.
Altıda gideceğiz oraya.
Mesela
Nerede?
Ayşengilere.
Altı.
He.
burada şeyler vardı.
Kaç saat o otobüs?
Burada bir şeyler de vardı.
İki saat. İki saat yakın.
Buyur bacım, bir emrin mi var?
Ee, bir şey ısmarladılar mı?
Burada mesela şeyler vardı.
Her şey var yani. Tatlı,
Burada
Zeynep mi abi?
çay, kola.
da vardı. Burada da vardı.
Akıverdi Zeynep.
Hı.
Evet arkadaşlar sıra.
İyi, gel benimle.
Bunları kıracağız arkadaşlar.
Sen Mustafa Bey'e gelmedin mi?
Hop.
Gelir ise Hanife seni beklemekte.
Hop. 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 Bunlardan ilginç şeyler çıkıyor arkadaşlar. Hop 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 hop.
Mustafa Bey'imizin teyzesi.
Hop hop.
Ben
Hoş geldin kızım.
Tuhaf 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 tuhaf.
Mustafa'nın hakkı varmış. Ne kadar güzelmişsin sen.
Nerede beyimiz? Onu görmeye can atmaktayız.
Sabırsızlanıyor musun? Çok mu özledin Mustafa'nı? Hele biraz dışarıda istirahat et, heyecanın dinsin. Çok vakit almaz gelmesi. Hadi.
Müslüm emminden tohumlukları alırsın. Baş üstüne babam.
Tohumluklar bir tamam hazır ya.
Neyse ben hemen buradan da giyeyim.
Biraz para lazım bana Haydar Ağa.
Peki mahsulü alırken ne verecek?
Anne sen de Allah kabul etsin.
Para.
Sonradan vereceğini şimdiden verirsin, olur biter.
Amin amin. Abdest alayım da.
Ama Haydar ağam.
Ondan sonra namazımı kılayım.
Bu iş tamamdır gayrı.
Şimdi gel biz hep birlikte yatalım. Rüzgar sen de yat.
Sen de baban gibi olacaksan benlik de selam.
Tamam. Tamam baba.
Mustafa Bey.
Aferin.
Müslüman teslim.
Burası ne olsun? Burası televizyon.
Öp bakalım elimi.
Öperim elbet. Lakin bir şey mi oldu?
Sen öp hele, sonra ne olduğunu anlarsın.
Şalter.
Buyur aslanım. Evimize hanidir gelmez oldu.
Sonra buton.
Hoş geldin, sefa geldin.
Hoş bulduk Cennet abla.
Müslüm emminin elini öptün mü?
Hı hı, öpmüş, öpmüş.
Hele şu benim elimi de öp bakayım. Senin halin ne olacak diye efkarlanıyorduk Catip'le.
Anlayamadım. Sonra bir çaresini bulduk. Değil mi Cennet abla?
İki yanık yüreği bir araya getirmek sevaptır. Bu sevaba erdik.
Hadi bekletme Zeynep'i. Zeynep burada mı?
Hı? Büyük odada. Hı? Hı? Oo.
Demek evden kaçtın.
Öldüm öldüm dirilttim. Çok horladılar beni. Nişanı bozdun diye.
Nişanı babam bozdu. Benim hala sözüm söz.
Sahi mi? Esahtan sözün söz mü?
Kız bilmez misin sana vurgunluğumu?
Evet arkadaşlar şöyle ee,
Yalnızlığımıza nasıl çare aradığımı?
Ama Haydar'a...
çok güzel bir video.
Bırak şimdi onu. Çok güzelsin.
Umarım Rüzgar onun kalk Rüzgar. Ya ne oldu baba ya? Uyuyordum ya.
Ne olacak şimdi?
Tamam tamam uyu. Aşkım da uyuyor.
Halimiz ne olacak?
Yani Barbie de uyuyor. Tamam arkadaşlar bugünlük
Sana güzel elbiseler al.
Ya sonra? Bana nikah kıyacak mısın?
şöyle
Adımı temize çıkaracak mısın?
Sen melekler kadar temiz.
hırsızlık yaptılar da ondan.
Ne kadar güzel.
Arkadaşlar iş işe
Vurgunum sana. Vurgunum. Vurgunum.
işe aldım onları arkadaşlar. Var ya bugün çok öz, özel bir, bir gün. Yani bahar kokusu.
Ne olursun yapma.
Bahar kokuyor sanki. Her taraf günlük e, güneşlik.
Yapma.
Şurayı da bir şey yaptırmayı e, düşünüyorum. Şuradan şurayı. Burayı ne, ne yaptırsak?
Tam yapıştı değil mi?
Manav. Evet. Buraya manav yaptıracağım aynen. Neredeymiş bakalım bize göre. Neredeymiş? Hasan Usta acaba?
Cehennem ateşlerine gelesin davul. Seni istemediğimi
Alo zengin mi? Ne oldu? Hasan Usta. E, manav yaptırsana şehre. Sana bir şey söyleyeceğim. Hani ne oldu? Manav yaptırır mısın? Tam neredesin şu an?
Mahmut Tuncer yine bir ilke imza attı.
E, polis merkezinin arkasındayım, tamam.
Doğu tıbbının üç bin yıllık mucizevi karışımı olan ve uluslararası
Polis
Bant yok mu lan?
ödüllere sahip tek ağrı kremi.
merkezinde ne işi var?
He?
Bant vardı.
Nerede? Banttan bantlamam lazım onları ya.
Aa, burada mısın? Allah. Allah sana. Hasan Usta niye sen bunları öldürmüyorsun? Ben çünkü güçsüzüm. Çok, siz çok güçlüsünüz.
Babacık. Şöyle yapayım da bari. Heh. Burada. Oradan hadi geçebilirsin yani. Bak önüne şey koydum.
Cengiz bant nerede?
<sighs> Ya balonun orada değil mi?
Nerede?
Hayır balon.
Nerede bant?
Şurada şurada.
Orada yerde.
Bant bant.
Ya bantı ben nerede gördüm? Üçlü çekmece var ya. Onun içine bak.
Nerede nerede kız?
Dolapta.
Burada.
He, buzdolabı yok mu? Üçlü çekmece var böyle. Küçük, üçlü. Bir şeyin içinde yok mu?
Arkadaşlar lütfen beğen patlaması yapın.
Gördün mü?
Arkadaşlar bugünlük bu kadar olsun. Arkadaşlar ben hemen troll yapacağım. Shrek hemen başlıyor. Çok iyisin Shrek. Geldi. Bak bak. Evet buradan.
Şöyle. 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 Hop. Ondan sonra şuradan atlayacağız. Ondan sonra tek şuradan. Şöyle. Ve zafersin. Ama geri de atlayacağım. Tamam. Geri atlaması çok kolay. Hemen düşünce bu sefer sandıklarda yürüyeceğim. Aferin. Düştün düştün yanlış renk. Kaydı. Şimdi sıra Arda'da. Arda bunu başarabilirsin. Hop. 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 Ve zafersin. Şimdi geri dön. Hop. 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 Çık ya Kerem komiser. Evet. Ay, o da kaybetti. Bakın şimdi görürsünüz. Ben elmas kılıcımı alayım. Ne olur ne olmaz. Hadi şimdi. Hop. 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 Hemen de kaybettim ama bu sefer bu sefer son. Son şans. Hop. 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 İşte burası kolay fakat gerisi zor. Ama ben bunu başarabilirim. Ben başaramazsam Rüzgar başarır elbet. Hadi. Hadi. Ve kazandım. Kazandım. Zengin. Kazandım. Rüzgar oğlum yap. Tamam baba. Bir, iki, üç başla. Hop.
Ben de kazanacağım. Hayır ya, kaybettim. Kaybettim. Kazandı kazandı. Kazandı. Fakir şimdi. Ben geçeceğim hepinizi. Dur dur şimdi göreceğiz. Geçeceğiz. Geçeceğim. Geçeceğim. Siz görürsünüz, siz görürsünüz. Evet arkadaşlar şuradan.
Bilgisayara geçelim lan.
Arkadaşlar bir video sonra şu an görüşmek üzere, bay bay.